Herkese merhaba. Dinamik konu anlatımı yapıyoruz. Konumuz doğrusal hareket. Şimdi de doğrusal harekette grafiklerden bahsedeceğiz. Doğrusal hareket problemlerini çözerken bütün problemleri analitik yolla çözebiliriz. Fakat bazen grafik yolla da çözüm yapmak daha pratik olarak sonuca götürebilir. Ondan dolayı grafiklerden bahsedeceğiz. Konum zaman grafiği, hız zaman grafiği, ivme zaman grafiği, hız konum grafiği, bu grafiklerin ne özellikleri var? Teğetinin eğimi bizim için ne anlam ifade ediyor? Altında kalan alan bizim için ne anlam ifade ediyor? Bunların üzerinde duracağız. Önce eğimden bahsedelim. Bir yokuşun eğimi nasıl bulunur? Yüksekliğin tabana oranıyla bulunur. Mesela trafik levhalarında görürüz yüzde on eğim diye. Bu yüzde on eğim yatayda yüz birim gittiğimiz zaman, yüz metre gittiğimiz zaman düşeyde on metre yükseleceğimiz anlamına gelir. Düşeyde alınan yolun yatayda alınan yola oranına eşittir. O da eğik düzlemin açısının yatayla yaptığı açısının tanjantıdır. Tanjantına eşittir. Yani bir eğik düzlemin eğimi tanjant teta'ya eşittir. Bir fonksiyonun grafiğinin teğetinin eğimi de yine tanjant teta'ya eşittir. Teğetin x ekseni ile yaptığı açıya teta dersek bu açının tanjantı bu teğetin eğimini verir. Teta saat yönüne ters yönde ölçülürse pozitif yönde ölçülmüş sayılır. Pozitif teta olarak kabul edilir. Saat ibrelerine ters yönde ölçülen teta pozitif tetadır. Bu tetaların tanjantı da pozitiftir. Trigonometrik çemberi çizip inceleyecek olursak, tanjant eksenini gösterecek olursak, tanjant ekseni üzerinde teta açısının tanjantının değeri görülüyor. Bu değer tanjant için pozitif bir değerdir. Eğime eşittir. Yani burada eğim pozitiftir. Teta açısı pozitif olduğu zaman eğim de pozitiftir. Eğer teta açısı negatif olursa, yani saat yönünde ölçülen bir teta ise o zaman negatiftir. Bu açının tanjantı negatiftir. Dolayısıyla eğim de negatiftir. Buna da negatif eğim deriz. Şimdi burada neyi görüyoruz? Teta açısının değeri arttıkça pozitif yönde de olsa negatif yönde de olsa eğim artıyor. Pozitif teta'nın değeri pozitif yönde artarsa pozitif eğim artar. Negatif teta'nın değeri negatif yönde artarsa o zaman da negatif eğim artar.
Bir fonksiyonun teğetinin eğimini tanjant teta ile gösterebileceğimizi gördük. Teğet üzerinde yatayda dx kadar gidersek düşeyde dy kadar yükseleceğimizi biliyoruz. O halde tanjant teta dy bölü dx'e eşittir. Peki dy bölü dx neye eşittir? Neyi ifade eder? Ne demektir? Dy bölü dx ne demektir? Fonksiyonun türevidir. O halde neymiş? Bir fonksiyonun grafiğinin teğetinin eğimi o fonksiyonun göz önüne alınan noktadaki türevine eşitmiş. Bir fonksiyonun grafiğinin altında kalan alan da integralle bulunabilir. Bunu biliyoruz. x birden x ikiye kadar integral alacak olursak fonksiyonun göz önüne alınan aralıktaki integralini bulmuş oluruz. Bu integral de alanı verir. Şimdi geçelim grafiklere. Başlayalım. Konum zaman grafiği ile başlayalım. S T grafiği. Bu grafik konumun zamana göre değişimini veren grafik. Herhangi bir grafik. Fonksiyon herhangi bir fonksiyon, grafikte herhangi bir grafik. Yatay bir doğru da olabilir. İkinci derece eğri, üçüncü derece sinüsoidal, her türlü olabilir. Herhangi bir fonksiyon. Bu grafiğin teğetinin eğimi bizim için anlam ifade ediyor mu bakalım. Evet, bu grafiğin teğetinin eğimi D S bölü D T'ye eşittir. Peki D S bölü D T bizim için anlam ifade ediyor mu? Evet, ediyor. V'ye eşittir. Hızın şiddetinin D S bölü D T'ye eşit olduğunu biliyoruz. O halde buradan şu sonucu çıkarıyoruz. Konum zaman grafiğinin teğetinin eğimi göz önüne alınan andaki hızı verir. Peki bu grafiğin altında kalan alan bizim için anlam ifade ediyor mu? S çarpı D T'nin integrali bizim için anlam ifade ediyor mu? Etmiyor. Bu grafiğin altında kalan alan bizi ilgilendirmiyor. Hız zaman grafiğine geçelim. Hız zaman grafiği hızın zamana göre değişimini veren grafiktir. Bu grafiğin teğetinin eğimi D V bölü D T'ye eşittir. O da A'ya eşittir. Yani ivmenin şiddetini verir. V T grafiğinin teğetinin eğimi göz önüne alınan andaki ivmeyi verir. Evet, hız zaman grafiğinin altında kalan alan bizim için anlam ifade ediyor mu? Evet, ediyor. V T grafiğinin altında kalan alan göz önüne alınan zaman aralığında konumların farkını verir. Bunu da kısaca delta S ile göstereceğiz, gösteriyoruz. S iki eksi S bir. T bir anından T iki anına kadar bu grafiğin, bu fonksiyonun integralini bulursak, bu grafiğin altında kalan alanı bulursak, o zaman konumların farkını bulmuş oluruz.
Hız konum grafiği. Hızın konuma göre değişimini veren grafik. V S grafiği. V S grafiğinin teğetinin eğimi bizim için anlam ifade ediyor mu? Evet, ediyor. V S grafiğinin teğetinin eğimi A bölü V oranını verir. Göz önüne alınan konumdaki A bölü V oranına eşittir. Altında kalan alanın anlamı var mı? V çarpı D S'nin integralinin bizim için anlamı var mı? Yoktur. Şimdi de ivme zaman grafiğini inceleyelim. A T grafiği. İvmenin zamana göre değişimini veren grafik. Bu grafiğin ne özellikleri var bakalım. A T grafiğinin teğetinin eğimine jerk denir. Türkçesi silkme. Biz bu derste jerkle ilgilenmeyeceğiz. Bizim konumuzun dışında, dolayısıyla ondan bahsetmiyoruz. A T grafiğinin altında kalan alan hızların farkını verir. Şimdi geriye konum zaman grafiğini tekrar göz önüne alalım. Bakalım ne özellikler var. Şekildeki gibi bir grafik göz önüne alalım. T bir anında S bir konumundan harekete başlasın. Göz önüne aldığımız aralığın başlangıcı T bir anı. Bu grafikten anlıyoruz ki bu maddesel nokta pozitif yönde hareket ediyor. Aradan zaman geçtikçe konumlar pozitif yönde değişiyor. Peki eğim ne oluyor? Bu grafiğin eğimi gittikçe artıyor. Teta açısı gittikçe artıyor. Dolayısıyla tanjant teta artıyor. Dolayısıyla hız da artıyor. Yani bu maddesel nokta hızlanıyor. Bu maddesel noktanın hızlandığını görüyoruz. Başka bir grafik, yine maddesel nokta pozitif yönde hareket ediyor. Fakat bu sefer teğetinin eğimi gittikçe azalıyor. Teta açısı gittikçe küçülüyor. Dolayısıyla hız da küçülüyor. O zaman bu maddesel nokta yavaşlıyor. Bu maddesel noktanın da yavaşladığını görüyoruz. Yavaşladığını söyleyebiliriz. Başka bir örnek, T bir anında S bir konumundan harekete başlayan fakat zaman geçtikçe gittikçe negatif tarafa doğru hareket eden bir maddesel nokta göz önüne alalım. Eksi yönde, negatif yönde hareket ettiğini görüyoruz. Bu esnada teta açısı artıyor mu? Artıyor. Dolayısıyla eğim gittikçe artıyor. Eğim arttığı için de hız artıyor. Demek ki bu maddesel nokta hızlanıyor. Bu maddesel noktanın hızlandığını söyleyebiliriz. Hızlandığını görüyoruz. Başka bir grafik, başka bir örnek. Yine maddesel nokta negatif yönde hareket ediyor. Fakat bu sefer teğetinin eğimi azalıyor. Zaman geçtikçe teta açısı küçülüyor, eğim de küçülüyor, hız da küçülüyor. Bu da ne manaya geliyor? Bu maddesel noktanın yavaşladığı manasına geliyor. O halde şunu söyleyebiliriz. Bu maddesel nokta yavaşlıyor.
Bir maddesel noktanın konum zaman grafiğinden onun yavaşlayıp hızlandığını şu şekilde de tespit edebiliriz. Eşit zaman aralığında konumların farkı artıyor mu, azalıyor mu ona bakarak da tespit edebiliriz. Mesela şu örnekte zaman aralığını iki eşit parçaya böldüğümüzde konum aralığının birinci bölgede küçük, ikinci bölgede büyük olduğunu görüyoruz. O halde bu maddesel nokta hızlanıyor mu, yavaşlıyor mu? Tabii ki hızlanıyor. Bu maddesel noktanın hızlandığını kolayca söyleyebiliriz. Başka bir örnek, zaman aralığını iki eşit parçaya bölelim. Bakalım konumların farkı gittikçe azalıyor mu, artıyor mu? Grafiği incelediğimiz zaman eşit zaman aralığında konumların farkının azaldığını görüyoruz. Bu da ne manaya geliyor? Bu maddesel noktanın yavaşladığı manasına geliyor. Gittikçe yavaşlıyor. Şimdi de bir eğrinin altında kalan alanın pratik olarak bulunması için bir yoldan bahsedeceğiz. Önce elimize birinci derece bir eğri alalım. Daha doğrusu doğru. Orijinden geçen y eşittir kx doğrusunu göz önüne alalım. X'in üzeri bir. Genellikle bu bir yazılmaz. Bu eğrinin altında kalan alan A kadar tabanı A olan bir alansa, yüksekliği de B ise A çarpı B bölü iki ile bulunabileceğini biliyoruz. Bir üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Bu iki birden bir fazla, yani x'in üzeri bir, birinci dereceden bir fazla. Geçelim ikinci dereceye. X'in üzeri iki. Bu sefer de üçe böleceğiz. X'in üzerini bir artırarak böleceğiz. A çarpı B'yi üçe böleceğiz. Bu arada şunu da vurgulayalım. Bu fonksiyonun altında kalan alanın sol tarafı, sol sınırı y ekseni olmalı. Bu fonksiyonun grafiğinin x ekseni ile arasındaki alanı bulmak istersek sol tarafın y ekseni olması gerekir. Sol sınırın y'den başlaması gerekir. Üçüncü derece bir eğri içinde aynı şeyi söyleyebiliriz. X'in üzeri üç, üçü bir artırıyoruz. A çarpı B'yi dörde bölüyoruz. Alanı bulmak için. Bunu devam edersek n'inci dereceye de genişletebiliriz. Y eşittir k x üzeri n şeklinde fonksiyonu olan bir grafiğin altında kalan alanı a çarpı b bölü n artı bir bağıntısıyla direkt olarak bulabiliriz. İntegral almaya gerek yoktur.
Şimdi de bu fonksiyonun grafiğinin y ekseni ile arasındaki alanı bulmak istersek nasıl bulacağız ona bakalım. X ekseni ile arasındaki alanı bulurken bir bölü n artı bir ile çarpıyorduk. Geriye kalan kısımda yukarıdaki alanı verir. O da n bölü n artı bir'dir. Bu alanların toplamı a çarpı b'ye eşittir. bir bölü n artı bir artı n bölü n artı bir, bir eder. Böylece y ekseni ile arasındaki alanı bulmak için de bu bağıntıyı direkt olarak kullanırız. Gelelim şimdi de alt sınır x ekseni olmazsa bu alanı nasıl bulacağız? Bu formülü bu kullanabilir miyiz? Ona bakalım. Kullanamayız. A B bölü n artı bir bu şekildeki alanı vermez. Tabi burada n bir olmayacak. Yani bu bir doğru olmayacak. Doğru olursa A B bölü iki olur. Üçgenin alanı A B bölü iki bağıntısıyla bulunabilir. Fakat n birden büyük olursa bulunamaz. Peki biz bu alanı nasıl bulacağız o zaman? Şöyle bulacağız. O B C alanını bulabiliriz. bir bölü n artı bir A çarpı B bağıntısıyla O B C alanını bulabileceğimizi biliyoruz. A biri de bulabiliriz. Yine aynı bağıntıyla. A iki de zaten bir dikdörtgen. O halde O B C'nin alanından A bir ve A ikiyi çıkarırsak aradığımız A alanını buluruz. Şimdi bunu formülize edelim, formüle dökelim. O B C alanını yazalım. O B C alanı bir bölü n artı bir çarpı taban çarpı yükseklik. O B C alanının tabanı D artı A. Yüksekliği de B artı C. Bundan A biri çıkaracağız. A bir neye eşit? bir bölü n artı bir çarpı taban çarpı yükseklik D çarpı C. C çarpı D fark etmez. A iki alanında dikdörtgen taban çarpı yükseklik A çarpı C. Hoşça kalın.